Arkadaşlar hepinize selamlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videonun konusu transfer. Genelde çünkü transfer videosu isteniyor benden. Transfer videoları paylaşmaya başlayalım. Başlamadan önce de hepinizden videoya like atmanızı rica ediyorum. Siz videolara like'larınızı atarken ben size Galatasaray'ın güncel transfer gelişmelerini aktarıyorum. Bitmiş transfer falan filan değil. Bu isimlerle uğraşılıyor diye hep üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü bazıları şöyle anlatıyor. Bu transfer bitti. Bu Londra'da şu anda masada falan. O transfer 8 sene sonra bitiyor. O yüzden saçmalamanın da lüzumu yok. Galatasaray'ın orta sahaya çok ciddi şekilde transfer ihtiyacı var. Bu geçen sene de ondan önceki senede bas bas bağırıyordu. İşte Ndombele'ler olmadı. Kerem Demirbay idare etti, olmadı. Oraya çok net isimler arıyor. Bu isimlerden biri, görüşme yapılan isimlerden birincisi Yusuf Fofana, Monakolu oyuncu. Aslen Malili, Fransız oyuncu. Galatasaray oyuncuyu çok istiyor. Son 4 senesini Strasbourg'dan Monaco'ya geldi. Monaco'da geçirdi. Fransa milli takımında da yaklaşık 20 kere forma giydi falan. Gayet tecrübeli yani hem milli takım görmüş hem Lig 1'de çok uzun süredir oynuyor Fofana. Galatasaray'a gelirse ne yapar ona bir bakalım. Ondan önce işte şunu da söyleyelim tabii. Geçen seneki istatistikleri falan da hani bayağı maç oynamış. 30'a 30-35 arası gene Lig 1'de maçı var. Yani geçen seneyi de boş geçmemiş. Öyle Ndombele gibi geçen sene hiç oynamamış 250 kiloluk bir oyuncu falan gibi düşünmeyelim yani Fofana'yı. Gelirse Torreira ile birlikte müthiş bir orta saha olur. Galatasaray'ın görmediği gibi güçlü bir orta saha olur. Torreira çok koşuyor, rakibi çok bozuyor. Bu da inanılmaz güçlü bir dev. Bir dev düşünün orta sahada. Yani ileri geri çok faydalı olur. Fransız, Mali asıllı Fransız oyuncu. Hem ceza sahasına yapılan ortalarda hem defansif hem ofansif katkısı çok yüksek olur. Bir Abdülkerim Bardakçı efekti görebiliriz. Yani o da oralara boşa gitmiyor. Abdülkerim gibi vurmaya gidiyor direkt. Galatasaray'a hem defansif hem ofansif katkısı olur. Şimdi oyuncunun güncel piyasa değeri 30 milyon euro gözüküyor. Aslında transfer marktan falan da baktığınızda. Fakat önümüzdeki sene transferinin yani bedavaya da gidebilir. Monaco ile sözleşmesi önümüzdeki sene bitiyor oyuncunun, bu sene son senesi. Yani bu oyuncuyu alan bedava da alabilir bu saatten sonra. O yüzden hem Galatasaray için hem diğer kulüpler için tabii bulunmaz bir nimet durumunda şu an Yusuf Fofana. Dediğim gibi Galatasaray'a gelirse ciddi katkısı olur.
Ben kendisini Galatasaray'da görmek isterim. Bakalım siz aynı şeyi düşünüyor musunuz? Yorumlarda buluşalım sevgili arkadaşlar. Bir diğer transfer haberi yine Galatasaray'ımızla ilgili. Bu da çok önemli bir isim. Bunu maksimum oranda isterim diyebilirim. Adrien Rabiot. Rabiot gene Fransız oyuncu. Fransa milli takımında da defalarca izlemişsinizdir. 29 yaşındaki oyuncuyu. Son 4 yıldır yanılmıyorsam Juventus'ta, Paris Saint-Germain'den gelmişti. Bu sene galiba 5. yılı olacak Rabiot'un. Yani net ayağı düzgün ön libero. Yani hani teknik orta saha derlerdi ya böyle eskiden, teknik defansif orta saha. İşte o. Gelirse yani takım oyununa çok katkı yapar. Çok iyi top dağıtır. Söyleyeyim. Hiçbir şekilde atacağı gol sayısı da sürpriz olmaz. Gol de atar Türkiye Ligi'nde. Rabiot şimdi oynadığı takımlara baktığınız zaman açıkçası yani Türkiye Ligi'nden daha zor tabii ki. Yani işte hem Fransa Ligi hem şimdi yıllardır Serie A'da falan ya da milli takımlar bazında Fransa ile falan çok güçlü kadroların içinde zor liglerde oynadı. Yani oradaki istatistikleri bu kadar iyi pas yapmasına rağmen biraz düşük görünüyor olabilir. Ama Galatasaray'a çok ciddi Türkiye Ligi'nde özellikle skor anlamında katkısı olur Rabiot'un. Mükemmel bir ikili gene Torreira ile olurlar. Onu da söyleyeyim. Çok yani hani uyumlu olurlar, uyumsuzlar onu artık bilemeyiz ama yani ideal böyle kurulmak istenen bir kadro için daha iyisi bulunamaz. Çok net oturur. Yani hem bu kadar kesici hem ayağı bu kadar düzgün çok az oyuncu bulabiliriz. Rabiot için bunu söyleyebiliriz. Tabii şunu söylemek lazım. Hani gelir mi gelmez mi biz tabii bunları bilmiyoruz ama yapılan transfer görüşmelerinde Galatasaray'ın oluşturulan transfer listesinde öncelikli isimlerden biri. Bu arada ben bunları söylerken siz oyuncuların istatistiklerini, oyuncularla ilgili bilgileri de altta sürekli görüyorsunuz. O yüzden çok detaylı hani işte şu kadar gol attı, şu kadar, şu yaşında, bu boyda bilmem ne falan gerek yok. Ben zaten hepsini bilgi olarak da paylaşıyorum ekranda. Oradan da gerekli bilgileri görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Rabiot'un dışında Galatasaray'ın ben bu oyuncuyu istemiyorum ama çok ciddi transfer görüşmesi dahi yapıldığını biliyorum. Özellikle abisi vesilesiyle. Şimdi söyleyeceğim kim bu? Sofyan Amrabat. Benim akranlarım özellikle iyi hatırlar bilir. Abisi de 2011-2014 arası falan Galatasaray'daydı. Nordin Amrabat. Şimdi de AEK'te mi ne oynuyor? Aris'te mi AEK'te mi? Yunanistan'da oynuyor. Faslı oyuncu. Biz abisini değil artık kendisini konuşalım. Geçen seneyi Manchester United'da geçirdi Amrabat. Bir sene kiralık olarak Manchester United onu aldı. 30 maça çıktı. Fakat satın alma opsiyonunu kullanmadılar ve Fiorentina'ya geri döndü Amrabat.
Yani bana göre çok bir kere asla Manchester United oyuncusu falan değil. Onu geçelim. Ama yani bence Galatasaray oyuncusu da değil. Çok yani top class bir oyuncu kesinlikle değil ve olamadı. Yani Fiorentina'dan Manu'ya transfer oldu ama hiçbir şey yapamadı. Çok kötü performans gösterdi. Onu bazen sol bek falan gibi denedi hocası. İyice saçmaladı. Ben izlemiştim. 4-5 maçta sol bek oynadı. Yani bu saydığım oyuncular içerisinde orta sahaya istemeyeceğim isim Amrabat. Ama Galatasaray'ın görüştüğünü biliyorum. Galatasaray'a gelmesi en kolay olan isim de gene Amrabat. Onu da söyleyeyim. Hem aracılar vesilesiyle işte abisi mabisi hem maliyeti bakımından. Yani Fiorentina'nın çok yüksek bir maliyet istemeyeceğini ben biliyorum. İsteyemez zaten bu oyuncu için. Yani böyle bir oyuncu profili Amrabat için. Dediğim gibi tek tek detayları, istatistiklerini vermek istemiyorum. Zaten paylaşıyorum. Bir de aynı şeyleri tekrara düşmeyelim. O yüzden tekrar tekrar üstünden geçmiyorum ama Amrabat'ta kötünün iyisi olabilir. Bence yani çok aman aman bir oyuncu falan değil. Bir kere Rabiot seviyesi, Fofana seviyesi asla değil. Rabiot seviyesi zinhar değil. Öyle diyeyim ama Galatasaray'a hani ben istemem, gelirse de gene de çok kötü bir transfer değil. Yani sonuçta geçen sene Şampiyonlar Ligi oynamış, Premier Lig oynamış. Ondan önce işte Fiorentina'da, Feyenoord'da, Brugge'de falan yanlış bilmiyorsam oynamış. Faslı oyuncu, Fas milli takımında da Fas milli takım tarihinin en büyük başarısını yakaladılar falan. Yani küçümsenecek bir kariyer asla değil. Daha iyileri olduğu için daha iyilerine gidelim diyorum. Yani benim söylemeye çalıştığım şey o. Son olarak da bir görüşme olduğunu biliyorum ama ben gerçekleşmeyeceğini düşünüyorum. Türkiye'den başka talipleri de var oyuncunun. Memphis Depay forvete. Şimdi bu adamı getirip de Icardi'nin arkasında gel de yedek otur derseniz bu gelmez. Daha 30 yaşında. O en az 5-6 sene futbol oynar. İyi yani yüksek seviyede futbol oynar. Kendine bakarsa 38-39 yaşına kadar da oynar Hollandalı oyuncu. Yani gerek Hollanda milli takım kariyerindeki istatistikleri çok iyi. Gerek Lyon'da ve PSV'deki istatistikleri çok çok iyi. Zaten o istatistikleri sayesinde de PSV sayesinde Lyon'a, Lyon sayesinde Barcelona'ya falan transfer olmuştu. Geçen sene Atletico Madrid'de geçirdi. Rakamları düşük. Dediğim gibi yani son yıllarda işte o hani Barcelona seviyesi, Atletico Madrid seviyesi falan olmadı. Orada yapamadı oralarda. Onların biraz daha altında işte Olimpik Lyon'da falan olağanüstüydü. Yani PSV'de falan çıldırmıştı yani öyle söyleyeyim. Ama işte daha üst level'lara çıkınca çok zorlandı. Pek oralarda Memphis Depay olmadı. Ama yani Icardi gibi dominant bir kariyerin arkasında gel de bütün sezon bekle denecek adam değil dersek bence gelmez. Muhtemelen de bu transfer o yüzden de çok zor bir hal alır.
Gibi düşünüyorum arkadaşlar. Fenerbahçe'nin oyuncuya isteği olduğunu adım gibi biliyorum. Görüştüklerini de. Türkiye'den bir takıma gelirse de Memphis Depay bana göre Fenerbahçe'ye gider. Bize gelmez. Mourinho'lu Fenerbahçe'ye gider. Şimdi arkadaşlar bu videodan bu kadar. Güncel, doğru olduğunu bildiğim transfer haberlerini sizlerle paylaşıyor olacağım inşallah. Abuk subuk yani salak salak haberlere itibar etmeyin. Mesela ne gibi? Galatasaray Vinicius Junior'la dirsek temasında. Yok şimdi ağzımdan bir şey çıkacak. Yani böyle aptal aptal şeylere itibar etmeyin. Olabilecek transferler belli. Olamayacaklar da zaten çok aşikar yani uydurmanın, saçmalamanın lüzumu yok. Mesela futbolun işte sonuna gelmiş Messi Galatasaray'la görüştü falan. Bunlar yalan. Ne Galatasaray Messi ister ne Messi Galatasaray ister. Böyle saçmalıklara itibar etmeyin. Video like atmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videolarda yine görüşeceğiz. Transferlerle ilgili yorumlarınızı zaten bekliyorum arkadaşlar. Hem yorumlarla da konuşmuş oluyoruz, görüşüyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.